Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört Perşembe. Şimdi bir süredir güneş saatleri ile iştigal ederek bu bir güneş yılının veya bir tropik yılın ölçüsünü ve döngüsünü kavramaya gayret etmiştik. Şimdi bu bir yıllık bir yıllık zaman ölçüsü veya zaman birimi aslında insana, e, insana göre ve insanın kavrayabileceği bir şey gibi gözüküyor. Nitekim e, kendi, kendi yaşını kişi sorduğunda kendine bu bir yıllık süre ve bu bir yıllık süreç diyelim, kişinin kendi yaşı ile kıyas edilmesi kabil ve bir hayli kolay bir ölçü olarak tezahür etmektedir. Bu bakımdan ben bunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü kişinin kendini bilişiyle e, nesnel olarak akan zamanın ölçüsünü bir nevi bir araya getiren, bunları birbirine kaynaştıran bir ölçü. Şimdi bu bakımdan e, ben bu bir seneyi, bir yıllık süreyi değerlendirdiğimde aslında e, kendimin yaşının kırk altı olduğunu düşündüğümde bu kırk altı sayısı veya kırk altı niceliği ya kırk altı defa böyle bir bir yıllık sürenin veya döngünün icra edilmiş olduğunu hesap edebiliyorum. Dolayısıyla kendi öz bilgim olan kırk altı yaşında olmaklığım ile e, bu nesnel olarak işleyen ve göğün ve gökteki kürelerin hareketiyle tarif olunan nesnel şeyin, e, devirin ve o devirin süresinin e, bağını veya bağlantısını fikri olarak kendi zihnimde kuruyorum. Dolayısıyla diyorum ki kendi kendime, şimdi bu bir yıllık süre, yani bir yıllık döngü kırk altı defa arka arkaya icra edilmiş olmalı ki kırk altı yıl ortaya çıkmış. Şimdi e, yani ben kırk altı yaşında olmaklığımı bir biyolojik veya biyopsişik hadise olarak değil de nesnel bir sürenin geçmesi ve bu süreyi de bir e, kozmik devir ile düşündüğümde, yani yer kürenin takriben diyelim güneşin etrafından tarif olunan yörüngesinde dönmesinde geçen süre veya bir devir ve bunlardan kırk altı adet olarak da yorumluyorum. Böyle bir süre, kırk altı yıllık bir devir evvel doğmuşum. Şimdi aslında bu fevkalade insan türüne ve insan türünün diyelim yaşama süresine uyan bir şey. Şimdi böyle bir böyle bir deviri kişinin bilmesi, bunu kendi ömrünün e, süre, süre nicelikleriyle mukayese etmesi bir hayli yapılabilir bir şey. Şimdi e, ama tabii kainatta öyle döngüler var ki bunu insan türünün e, kısacık ömrünün parametreleriyle ve nicelikleriyle düşünmesi mümkün değil. Şimdi e, binlerce veya işte milyonlarca yıllık döngüler var. Bunları kişi kendi ömrünün şeyleriyle düşünemiyor veya düşünmede zorlanıyor. Şimdi mesela aslında yine insani bir ölçüye yakın olan ama e, netice itibariyle bu bir yıllık döngüden çok daha uzun bir döngü olan mesela e, yetmiş beş ila yetmiş altı yıllık bir süreyi ihtiva eden döngü de Halley kuyruklu yıldızının döngüsü. E, bu yetmiş beş ila yetmiş altı yıl aslında bir insanın hayatına sığabilecek yani bir kişinin diyelim ömrüne sığabilecek bir süre olarak e, tezahür etmektedir. Hatta iki defa sığması mümkündür. Böyle bir ziyaretin bir kişinin dünya gözüyle görüp gözlemleyebileceği imkan mütalaa edildiğinde e, bir kişi böyle bir hadiseyi bir ömründe iki defa e, müşahede etmiş olabilir. Dolayısıyla yine e, bu Halley kuyruklu yıldızının periyodu da bana bir hayli insani zaman ölçülerine uygun, bununla mütalaa edilebilir bir ölçü gibi geliyor ama bilginlerin söylediğine göre Kozmostaki pek çok e, devir ve bunların süresi e, çok çok uzun olduğu için insanın şeyine göre, ömrüne göre insani bir noktayı nazardan mütalaa ederek idrak edilmesi pek o kadar da kolay olmayan şeyler. Şimdi e, ama e, belki de bu bir yıllık döngü ve bu yetmiş beş ila yetmiş altı yıllık döngü e, bir kişi tarafından idrak edilir ve kavranırsa evvela bir yıllık döngü ve yetmiş beş ila yetmiş altı yıllık döngü, benim fikrim odur ki kainattaki veya kozmostaki çok daha e, geniş e, aralıklı diyelim e, döngülerin anlaşılması ve idrak edilmesi doğrultusunda veya amacında e, atılmış mantıklı bir fikri adım olabilir. Bu kavranırsa e, insanın zihninin yalın olandan, basit olandan zor ve karmaşık olana doğru e, işlediği e, fikri veya varsayısıyla, varsayısıyla düşünürsek, yani varsayımıyla düşünürsek, öncelikle bu döngünün kısa periyotlu ve anlaşılması kolay, hatta denenebilir. Burada bir yıllık sürede bunu denedik biz güneş saatleri vasıtasıyla. Denenebilir bir şey olarak kavranması durumunda bundan uzun periyotlu olan çeşitli kozmik döngülerin anlaşılmasına da bir yardım teşkil edebileceğini, bir vesile teşkil edebileceğini ben düşünüyorum. Acaba çok mu iyimserim? Şimdi bir yıllık bir güneş yılı tabir edilen, yani tropik yıl tabir edilen şeyin biz e, bir nevi o güneş saatleri tertibatında çetelesini tuttuk. Şimdi o çetelesini tuttuğumuzda aslında onu bir bütün e, nesne veya bir bütün <clears throat> bir şey olarak değil de analitik olarak kısımlarına ayırarak e, bir yerde onu çözümledik. O çözümlemeyi de e, nasıl yaptık? Gölge iz düşümlerini e, bir kağıdın üzerine alarak bu e, grafiği, grafikleri, yani çizgileri, noktaları, geometrik ilişkileri yorumlayarak ve bunların gökteki hadiselerle bağlantısını kurarak yaptık. Şimdi bu aslında bir nevi bir bütün olan veya edebi bir e, tabirle söylersek feleğin döngüsü veya feleğin çarkı, çarkı felek neyse o işte, onu bir yerde biz e, analitik aklın ve e, matematiğin ve geometrinin merceğinin altına aldık onu. Yani bunu bir yerde e, Nasıl derler? Bazı şeyler insana mistik, anlaşılmaz, esrarengiz ve kapalı gözükür. Fakat onları, onlara yakından baktığınızda, irdelediğinizde, orasını burasını yokladığınızda, ölçtüğünüzde, çeşitli özelliklerini denediğinizde öyle bir <clears throat> mistik özelliği kaybolur ve o artık o şey aydınlanarak büyüsünü yitirir. Bir yerde aslında bilimsel faaliyetin belki yaptığı şeylerden biri de budur. Bazı şeylerin büyüsünü bozmaktır. Büyü bozumdur. Ve e, bu bakımdan yani aydınlanma fikriyle herhalde bu büyü bozum fikri arasında bir alaka olsa gerektir. Ha, bu iyi midir, kötü müdür? Yani bazı şeylerin mistik özelliklerinin e, alelade kılınması, banalleştirilmesi, e, her şeyin akılla aydınlatılması, belki de bu iyi bir şey de olmayabilir ama bu bir tercih meselesidir. Bazıları böyle bir şey mistik ve kapalı kalacağına, anlaşılmaz kalacağına bu akılla, hesapla, unsurlarıyla bilinir kılınsın, bunun mistik ve büyülü bir kısmı kalmasın ee, ve mümkün olduğunca akılla bilinsin, aydınlatılsın fikrinde olabilirler. Bu neticede bir felsefi yorum farkı olabilir. Şimdi e, konuşmamızın bu kısmından sonra aslında e, akan sürenin birikimini düşündüğümüzde ve bu e, akan birikimle bir tarihin oluştuğunu düşündüğümüzde acaba bu e, akışın yarım yüzyıllık e, bir süre evvelki vaziyeti itibarıyla Türkiye'nin ve dünyanın içerisinde bulunduğu vaziyet neydi? Daha bir e, hassasiyetle söylersek bin dokuz yüz yetmişli yılların sonu ve bin dokuz yüz seksen ve seksenlerin başı itibarıyla Türkiye ve dünyada vaziyet neydi? Şimdi bir defa şöyle söyleyelim.
Aslında e, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. kırk altı yaşındayım. Şimdi kendi yaş ölçeğimden düşünürsem, eğer ki elli yaşında olmuş olsam bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde doğmuş olmaklığım icap ederdi. iki bin yirmi dörtten bin dokuz yüz yetmiş dördü çıkarırsak kalan elli yıldır. Yani yüz yılın yarısıdır. Şimdi e, bu bağlamda e, neredeyse elli yaşında bir kişi olarak ve ellisine merdiven dayamış bir kişi olarak şöyle bir yaş problemiyle meseleyi düşündüğümde bugün iki bin yirmi dört itibariyle ben elli yaşında olmuş olsam, yani tevellüdüm veya doğum tarihim bin dokuz yüz yetmiş dört olmuş olsa herhalde ömrümde yirmi altı yıllık kısmı yirminci yüzyıl içerisinde yaşamış olurdum. Kalan yirmi dört yılı ona yakın olan kısmı da yirmi birinci yüzyıl içerisinde yaşamış olurdum. Yüzyıllarla düşündüğümde ömrümün taksimatını yarısından birazcık fazlası yirminci yüzyıl içerisinde, kalanı da yirmi birinci yüzyıl içerisinde olurdu. Şimdi e, peki e, böyle bir hesabı yaptıktan sonra şu hesabı da yapalım. Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve seksenlerin başı itibarıyla manzara-i umumiye nasıldı? Gerek Türkiye'de gerek dünyada. Şimdi e, buraya nereden geldim? Şuradan geldim aslında. E, dün Kadıköy'de e, aylaklık ederken ve aylaklık ederken de bir yandan acaba Kadıköy'ün e, sahaflarından veya eskicilerinden ilginç bazı şeyleri bulup alabilir miyim diye düşünürken ve kendi e, günlük seyahatimi buna göre biraz da idare ederken, yani hem tesadüf hem de aslında tesadüf olmayan bir niyetle çeşitli vesikaları veya kitapları veya onun gibi şeyleri almak amacıyla kendi yürüyüş e, güzergahımı özellikle bu gibi faaliyetlerin bulunduğu sokaklara doğru yönlendirerek seyahatimi rotalandırırken hakikaten de e, muradıma erdim diyelim ve e, kitap şansının bana güldüğü <clears throat> bir günde bir <clears throat> seyyar eskicinin e, arabasında tıka basa e, dolu, adeta bir tepelem, bir tepeyi oluşturmuş, tepeleme dolu kitabın e, içerisinden seçerek <clears throat> iki kitap aldım. Şimdi bunlara tabii e, tesadüfen değil, e, böyle bir Art T V'nin belki bir e, kitap köşesi veya eski kitap köşesi konusu olabileceğini takdir ederek aldım. Bunu da seçerek aldım. Ama şans da yardım etti. Şimdi elimde öyle iki kitap var. Şimdi mesela bunlardan biri şudur. Ayın Tarihi Mecmuası bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinin <clears throat> aylarından Mart'ı, Nisan'ı ve Mayıs'ı kapsayan resmi bir yayın ama resmi bir yayın diye e, kıymetsiz olarak düşünmemek lazım. Çok kıymetli. O dönemin e, Türkiye ve dünyası ile ilgili pek çok şeyi e, hatırlatan, bildiren, unutmayan bir hafızası var bu, bu tür kitapların. Şimdi e, şöyle biraz sayfalarını çevirip okuyalım. Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nce yayınlanmış. Ayın Tarihi Mecmuası. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinin Mart'ı. Bu ilginç bir yayın. Bu da, şu da ilginç. on iki Eylül öncesi ve sonrası. Bu da Türk Tarih Kurumu Basım Evi'nden bin dokuz yüz seksen bir senesindeki Ankara'da neşredilmiş bir kitap. Bu bir darbenamedir. Türkçesi darbename. Bu darbenamede, e, o dönemin iktidarını elinde tutan zümre darbeyi nasıl meşrulaştırırızın peşinde. Bu darbe, e, gerekliydi. O fikri işleyen bir müd-, müdafaaname, bir darbe müdafaanamesi. Şurada dediği üzere Milli Güvenlik Konseyi Genel Sekreterliği tarafından hazırlanmıştır. Türk Tarih Kurumu basım evince tertip edilerek basılmıştır. Ankara'da bin dokuz yüz seksen bir senesinin Ekim ayında basılmıştır. Şimdi bu kitabın ilginç ve belki bir vesika olma özelliğini arttıran bir meziyette bolca siyah beyaz fotoğraf ile o dönemin gazetelerinden çekilmiş siyah beyaz fotoğraflarla dramatik olarak desteklenmesidir. Şu fotoğrafları da şöyle bir sunalım.
Bolca ve siyah beyaz dramatik fotoğraflarla desteklenmiştir. Şimdi şöyle bir umumi olarak sunduktan sonra belki sonraki seanslarda teferruata geçeriz.